Zıngır zıngır zıngır, açsana telefonu, açsana telefonu, Harun emmin arıyor.
Ülen avradından iki keyif yapak dedik. Bir bırakmadınız.
Harun emmim ben, kapının ardındayım.
Vay ben senin yalanını, kapıdaymış. Vay Harun emmi.
Ülen Tokici Zafer.
Harun emmi hele hoş gelmişsen.
Sağ ol güzel yeğenim.
Emmiye de bak hele.
He, beğenemedin mi?
Sıfata bak, neye benziyor?
Zabağınan tapudaydım. Evrakların hepsi bir tamam.
Sağ sattım dedim mi?
Hele bir durun. Irakımızı içek, iş yine konuşulur. Değil mi?
Ekonomiciler bangır bangır bağırıyor yüksek faizlere güvenip de malınızı mülkünüzü satman diye, bilmen mi?
Sözüm söz gözüm göz dediydin emme Tokici Zafer.
Emmi belkim beyim kaporayı düşük buluyordur, kim bilir.
Ula buraları 20 hisseyi alelüsul alıp yaptım çattım. O fiyata olur mu hiç?
Aha gene dutluk muhabbeti açar şincik.
Neye açmayayım avrat? Para goley mi kazanılıyor?
Bak dedim değil mi emmi?
Damat bak seni severim emme pek coruğunu koşuyon.
Avrat gel bir yol.
Bekle emmi.
Halime, bu evi senin psikopat emmine satınca nerede oturacağız?
Emmim tedavi ittirdi kendini. Böyle camış gibi durduğuna bakma, tevekkeli ilaçlardandır.
İyi de adam bizim eve kafayı taktı.
Onun da işi bu, alsat yapıyor.
Bak yavrum, evi neyle donattım? Her yerden televizyona bakabileceğin.
Len bunlar da neyin nesi böyle? Abav!
Şeffaf televizyon.
Nereden buldun, nereden icat ettin? 37 ekrandan bunaldıydım iyice.
Dedim ama sade değil mi?
Dedin mi?
Yo.
Yani vesselam. Bunlara misal film de koyup oynatabilin mi? Terzinin 3 boyutlu garısı deyi artı 48 bir film çıkmış. Oynatabilin mi?
Şşş, ırısıza bak hele.
Her türlüsünden.
Bekle hele. Emmi biz beyimle konuştuk da faizler düşerse bizim para da iç olur gider diyoruz. Bu sebepten evi satmaktan vazcaydık. Sen şu karşı mahalleyi bir araştır istersen. Evlerin bahçelerinden altın çıkıyormuş. Vesile teyze dediydi geçen de.